Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili arkadaşlar, malumunuz gıybet çok büyük bir günahtır. Ben bunun üzerinde size bir video, bunun hakkında bir şeyler söylemeye çalışacağım inşallah. Sizler de inşallah dinlersiniz, e, dinletirsiniz. İnsanlar inşallah bundan e, istifade eder. Hucurat suresinde gıybetle ilgili bir ayet-i kerime var. Kişi kardeşinin gıybetini yaptığı zaman ki kardeşinin, Müslüman kardeşinin etini yemiş gibi olur buyurur Allahu Teala. Bunun üzerinde konuşmak istiyorum. Beyazid Bistami radıyallahu teala an bir gün bir adam ona geliyor. Diyor ki ey Beyazid, falan kes falan yerde sana hakkında şöyle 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 konuştu. Yani senin gıybetini yaptı, senin dedikodunu yaptı, senin hakkında böyle böyle dedi. E, diyor sana ne, sen karışma. Onu gönderiyor. Sonra kalkıyor bir tas helva, bir tas hurma hazırlıyor. O adamın evine gidiyor. O adama diyor ki sen benim aleyhimde konuştun. Şöyle şöyle demişsin. E, demişsin kendi hayırlarını, kendi hasenatlerini, kendi iyiliklerini bana göndermişsin. Sana teşekkür ediyorum. Al sana bu helva, al sana bu e, hurmalar. Geri dönüyor. Yani bir kişi bir kişinin gıybetini yaptığı zaman o kişinin etini yemiş gibidir. Bununla ilgili bir mesele anlatmak istiyorum yine. Gıybetle ilgili bir meseleyi. Ahmet İslamoğlu var. E, Develi'de çok insan ismini duymuş. Çok büyük bir alim, çok büyük bir sofi, çok takva bir zat. Hacı Hasan Efendi'nin de mensuplarındandır. Büyük bir e, evliyadır. Ondan e, bir nakil vereceğim. Buyuruyor ki çok ehli hizmet, ehli tebliğ bir e, zattır. Diyor ki ben bir gün camide vaaz-ı nasihat ettim. Millet çıktı. Diyor ben de çıktım. Baktım ki karşıda camide bir kahve var. Dedim ki ben de kahveye gideyim, onlara vaaz edeyim, onlara nasihat edeyim. Biraz sohbet edeyim, irşad olsun. Diyor ki ben kahveye gittim. Baktım ki kahvede insanlar oturmuş, e, okey oynuyorlar, e, kağıt, kağıtla oynuyorlar. Yani herkes lehviyete dalmış, yani eğlenceye dalmış. Diyor bir masa vardı, beni davet ettiler. Ben o masaya gittim. O masada oturdum, o insanlara vaaz nasihat ettim. O masada oturanlara dedim ki elimden ne gelirse onlara irşad edeyim, onlara vaaz edeyim, onlara nasihat edeyim. Bu işin kötülüğünü onlara anlatayım. Tabi diyor ben sohbeti yaptım, ben onlarla konuştum, sonra çıktım. Diyor o gece bir rüya gördüm. Rüyasını anlatıyor. Diyor ki rüyada aynen camide çıktığım gibi yine çıkıyorum. Diyor yine aynı kahveye gidiyorum. O kahvede yine niyetim vaaz ve nasihattır. Diyor kahveye girince bakıyorum benim gideceğim o sohbet yerinde, yani o masanın etrafında toplananlar, beni davet edenlerin yanına gidiyorum. Onlar tavuk eti bırakmışlar, güzel güzel kızartmışlar. Onların yanında oturuyorum rüyada. Diğer tarafta okey oynayanlar, kağıt oynayanlar, kendilerine leh, leh, lehviyata dalanlar, oyuna eğlenceye dalanlar ise onlar da onların o masalarında insan eti var. Onun üzerine bir insanı bırakmışlar, pişirmişler. Onlar da ondan yiyorlar. Diyor ben baktım ki rüyamda ben bu tavuk eti yiyeceğim, onlar da insan eti yiyecekler. Yani gıybet ediyorlar, dedikodu ediyorlar, oynuyorlar.
Diyor ben o yemeği yemedim ve uykudan uyandım. Diyor sonra istiğfar ettim, tevbe ettim. Şimdi sen bir mecliste dahi otursan, yanındakiler gıybet ediyorsa, dedikodu ediyorsa, başkalarının aleyhinde konuşuyorsa, sen etmesen dahi duyduğun için sen de onların ortağı olursun. Velev aynı bu rüyada Ahmet İstanbul'u rahmetullahi aleyh'in gördüğü gibi önünde güzel yemekler dahi olsa, onların yanında insanların eti olsa yer misin? Ye, yeme, kendi yemeğini yeme, yemezsin. Çünkü miden almaz. Onun için sevgili kardeşlerim, birbirimizin gıybetini yapmamamız lazım. Birbirimizin aleyhinde bulunmamamız lazım. Allah için müminlerin kardeş olması lazım. Eğer iki Müslüman arasında bir husumet varsa onun ıslahı için çalışmamız lazım. Allahu Teala Kur'an'a ve sünnete tabi olmayı cümlemize nasip etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.